Na na na.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hoş geldin Barış.
Hoş buldum.
Bugün arkadaşlar Overwatch'a başladık. Ee, ka- kaç günden beri oynuyoruz.
Aynen.
Rekabetçi modu Barış açtı, bir tek bende kaldı.
Evet.
Ee, on beş maçım kaldı galiba. En maksimum fazla.
Evet.
O maçları da oynadıktan sonra rekabetçi açacağız.
Videolara da gelecek.
Evet. Onların videoları da gelecek. Yani oynayışlarımızı izleyeceksiniz. Main neymiş? Seninkini anlat Barış. Senin main'in ne?
Kiriko.
Kiriko.
Kiriko benim benim. benim.
Cancı değil mi?
Aynen. Healer. Main'im.
Evet. Benimkinin de cancı karakterim. Böyle zırhı falan var.
Evet.
Sona bak, tipe bak ya.
Evet. Brigade karakterin ismi.
Çok iyi. Kardeşim. Bir de öncüler var. Asker benimki.
Evet.
Öncülerden. Senin gibi bir tane roket, bir tane kız vardı.
Evet.
İsimlerini hatırlamıyoruz. Çok fazla karakter olduğu için. Sadece ne yaptıklarını falan biliyoruz. Şunu bilin ki eğer ki e, videoyu izleyen, yeni oynamak isteyen kişiler, abi oyun emek istiyor, tamam mı? Oyundaki, oyundaki bütün karakterleri bilmeniz gerekiyor. Şu ne yapıyor, bu cancı ne yapıyor falan. Çünkü düş, düşmanınızı tanımanız gerekiyor. O yüzden de oyunu bol bol oynamak gerekiyor.
Yani kısacası sinirli insanlar yani bu oyuna girmesin. A- açıkçası böyle.
Aynen, bir, aynen. Çünkü e, maçlar da şeyli geçebiliyor. E, bayağı bir hardcore bazı maçlar. Ama bak bu oyun e, Valo'yla kıyaslamayın sakın ama.
Evet.
Overwatch eğlence, yaptığın V S'lerle eğlenme amaçlı bir oyun. Oyunda kazanmak önemli değil. Kaybetmek çok var. Kazanmaksa hak etmek gereken bir şeydir. En iyi oynayan kazanır.
Kazanmak istiyorsanız iyi, yani iyi bir takımınızın yani olması lazım.
Aynen.
Anca öyle girersiniz.
Ve de iyi oynamanız lazım.
Yani bizim şu an mesela kazanacağımız veya kaybedeceğimiz belli değil yani. Biz şimdi gireceğiz artık. Ee, videoda neler görürseniz yani biz de bilmiyoruz. Oğlum hadi.
Kısacası böyle. Videolarımızda güzel anlarımız, eğlenceli anlarımız olacaktır. Haberiniz.
Ya hadi girek ama bakayım iki, <laughs> iki dakika boş konuştuk ama hadi ya.
Tamam tamam hadi gerek.
<laughs> Allah Allah, çık şu oyundan.
Hadi. Oyunda görüşürüz.
Ama bakayım. Hı. Ha, ben main'i alayım. İnşallah güzel oynarız. Hani sade Overwatch bir ile Overwatch gözüyor ya.
Evet.
İşte o, ben de Over, e, Overwatch bir gelmiyor. Çünkü bu karakter Overwatch üçte geldi. Yani bu karakter yeni karakter aslında.
This is such a misuse of new technology.
Overwatch iki çıktığı zaman geldi bu karakter. Normal Overwatch birde yok bu karakter.
Aa.
Sende varmış mesela bak Overwatch birde bu karakterin.
They have this coming.
Vay be.
Ben sadece Overwatch iki yazıyor.
Bak su tank da yeni geldi değil mi? İkinci oyunda geldi.
Aynen, o da yeni geldi. Bunlar e, yani eskiden vardı. O, e, bunlar mesela Overwatch birden kalmalar. Ki sen başlat videoyu.
Evet.
Aldı, biz de şey yapmadık. Neyse boşver.
Evet arkadaşlar, şu anda maçtayız. İlk elimiz.
Hmm.
El, elimiz değil. Videodayken ilk maçımız.
Bu teleport mu atmış lan buraya?
Bakalım nasıl geçecek. Hop.
İnşallah güzel geçer maçımız. Adam bak şey attı bu arada.
Ben dalacağım direkt aga. Aldım birisini.
Tuzaklar attı adamı. Aa öldüm.
Ha. Kimseye can veremedim ya. Aa, şu tanktan nefret ediyorum. Bu tank her zaman alıyor beni.
Neyse alıyoruz ya. Güzel.
Aa, canı çok az tankı neler. Çok güzel. Geliyorum hemen. Koca tank var ya, koskoca sopayla alıyor beni direkt. Merhaba canım benim. Neyi bekliyorsun? Davetiye mi?
Seni, seni bekliyorum.
Eyvallah.
Beraber girelim. Ben çünkü ben bakayım tek giremem yani. Bir tane kalkan birisinin olması lazım.
Aa. Oo, adamlar bizimkini almışlar bile. Aa, bizimki ölüyor. Hadi lan cancı, aflan can veremedim. Kanka şunu benden alın ya. <laughs> Bu tankı nefret ediyorum. Tankı yenemiyorum. Bu tank alıyor beni.
Ya harbi bak. Yani sonuçta geliriz.
O önüme gelmiyor. Ne oldu lan bize?
Hayır.
Aa, aldı beni adam ya. Keşke ona gitseydim. Kötü kaldık şu anda.
Deri. Ah lan.
Nereye gitti lan goril? Adam uçuyor baba.
Adamlar aldı oğlum.
Ulti açacağım. Su tankı bir alak. Aladan çıksın. Tamam, dal abi.
Aldım. Dalak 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 dalak. Tank var bir tane daha.
Arkamda birisi mi var?
Tamam güzel.
Öldü tank. Şunu alın be. Tamam.
Şu overtime yaptık.
Oo, doksan dokuzda aldık.
Güzel, alak buraya hemen.
Yakında adam var.
Tamam. Buradan çıkmak şimdi. Geliyorlar. Öldü. Adam geldi.
Adam ulti açtı. Kanka su tankı alırız.
Tank aldım ben.
Tamam güzel güzel güzel.
Ortalık bayağı karıştı.
Helal be.
Can ihtiyacı olan yok. Tamam.
Ben healer'ım oğlum zaten, bana can basılıyor. Bizim şu an healer bayağı iyi ya. Bize can veriyor.
Ah be, atamadım.
Biz de healer'ız da. Bizimki bayağı şey değil yani. Taşak healer'lardan değil. Taşaklı healer amına. Şu adama can vereyim.
Aa, bizim karakter ölecek. Helal. Aldı lan.
Kaçtı. Arkada öldüm ben. Tamam adam ulti açtı güzel. Overtime koruyun. Şu an tankı korumanız lazım sizin. Çünkü tank ulti açtı. Helal.
Ha, aldık hele. Çok güzel. Güzel eldi. Güzel oynadık herkes. <laughs> Adama bak, Allah can alıyor senden.
Benim yedi kilim var lan.
<laughs> G G.
O can vermiyor bu arada bana. Şey veriyor, boost veriyor. Hızlı koşmam için. Benim karakter normalde ışınlanabiliyor da. Ya bana boost verdi o salak bilmiyorum.
Ben niye G G yazdım lan? Bir an bitti sandım ha. Maç Barış.
Bitmedi oğlum. Lan masayı kırdım.
Bu bölge ele geçirme maçları arkadaşlar e, iki el oluyor. Yani iki kere kazanmanız gerekiyor üst üste.
İki round kazanmanız lazım. Girelim.
Hadi bakalım.
Aman.
Ben bu haritayı bir hatırlayamadım be. Ha, hatırladım.
Başka haritaya geçmedik ki.
Hatırladım.
Ha başka haritaya geçmişiz.
Ya abi bu orta yerden nefret ediyorum ben. Düşürüyor bunlar. Nerede o lan o? Siktir. Canım çok az.
Adam öldü.
Tankın ölmesine izin vermemeliydim.
Abi bak uçan karakter almışlar gene bak. Çok kanser karakter ya. Ha tamam bizden de birisi almış.
Adam beni fark etmedi la.
Bölge almamız lazım bak. Yoksa sıkıntı.
Adam kaçıyor.
Geldim Emirhan.
Kanka su cancıyı alamadım.
Lan bak beni gene öldürecekler.
Aldım tamam. Hayır, tank ölmesin, tank ölmesin.
Lan tankı tuzak var çünkü amına koyayım. Onu öldürün.
Uuu, okçu var. Vay, aa arka geldi. Baş öldüm ben. Geliyorum.
Abi tanktan ölmesin. Geldim hemen.
Tamam tank ölmüyor da ben ben öleceğim işte. Sıkıntı orada.
Ah be.
Healer ölürse tank da öl- ölür amına koyayım. Biraz mantıklı.
Kanka o, o adam ne yapmış? üç tane taret koymuş ya. Aldı bizi.
Aldılar ki bölgeyi. Diyorlar. Ben main'e geçiyorum ya.
Ha üç kişi. Çok zor durumda kaldım. Abi hep yaklaşıyorum böyle ölüyorlar ya. Kıçından vuruyorum da.
Öldü okçu.
Ya sen gene mi geldin ya? Yaprak. Tamam bu karakter.
Adam tuzak koymuş bu arada. Oradan geçmeyin ha. Arkanıza bakın geçeceksiniz de. Tuzak var.
Oynanış abi. Abi ölme. Barış geldim ölme. Ha öldü. Orospu bir kaçma ya. Sonunda. Die.
İntihar mı etti lan o?
<laughs> Evet evet.
Oğlum okçu var yukarıda.
Şu.
Ulti attı.
Kaçtım ultiden.
Ben de ona ulti atacağım izle şimdi. Bu ulti dolsun da. Neyse alıyoruz güzel. Devam edelim şöyle. Şu an bayağı iyi.
Uf canım çok az.
Can lazım bana Emirhan. Neredesin?
Verdim.
Güzel. Helal.
Kazandık. Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Oğlum ben keşke ulti açsaydım ya.
Çok güzel maçtı. Gel gel. M V P ben olabilirim bu arada Barış. Yok.
Yok.
Bu adama bayağı iyi oynadı.
Hmm.
Bak nasıl vuruyor mu?
Oo. Adam güzel taktik yapmış.
E, bu map kötü ya. Bak ama ben bu Kiriko'yu çok skin almak istiyorum. Para olunca alacağım ben bu Kiriko'yu skin. Yani ileride ekran kartı alınca. Kendime bir söz verdim o yüzden. Bak benim skin alacağım oyunlar ne, ne biliyor musun Emirhan?
Nedir?
Call of Duty Warzone, Valorant belki Overwatch kesin yani.
Benim de.
Overwatch'taki çünkü karakter skinleri hoşuma gitti benim. Yani ya, e, işte özellikle yani Kiriko'nun skin'i hoşuma gitti.
These are the first cacti I've seen that weren't dying on somebody's windowsill.
Yani ben bu üç oyunu alırım ama Valorant hariç yani Valorant'ı bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben alır mıyım ya?
Valorant'ı pek alırım mıyım bilmiyorum.
Vol Valo'ya ben alırım.
Çünkü ben ama Valorant'ı pek fazla oynamıyorum yani. Şimdi param da boşa gitmesini de istemiyorum. Çünkü ben yani Overwatch oynuyorum ve ondan alacağım yani.
Aa, bu map'i biliyorum.
Ben mesela o, böyle e, hiç bırak bırakmayacağım mesela oyunlara ben alırım skin. Çünkü yani hiç bırakmıyoruz. Yani bırak ama kimden bizden e, işte bırakacağımız oyunda ben neden skin alayım ki?
Evet. Ve abi Valo çökene kadar ben bırakacağımı düşünmüyorum Valo'yu. O yüzden de alacağım ya. O bana, bana beni bayağı bir sevdiler ha. O roketçi var ya, çok zor durumda bırakıyor bizi.
Oğlum bir destek verin lan.
Of. Kan roketçi rahat bırakmıyor beni. Of ya. Cancı aldı beni. Cancı iyi oynuyor ha. Of abi Cancı harbiden iyi oynuyor. Ya ben ilk defa öldüren karakter gördüm. Oynuyor. Ya bir açayım kardeşim ya. Bak konuşacaklarım şeyler var. Öldü sonunda. Başka yok. Tamam. Git araba geri.
Abi adam bak beni okla vuruyor.
Ah be, ne nasıl vurdu beni? Tabancayla mı vurdu? Ne yaptı bu ya? Abi ne yaptı ya? Üst üste ok mu attı?
dört dakikada şuraya da bir koruyabilsek işte.
Abi tank aldı beni ya. Of. Ölecek bize tank. Ya, balıma tüküreyim be.
Abi! Ama götürüyor arabayı amına koyayım. Bizim tanklar bir sikeremiyor ki.
Ne haber ya? Ne, nerede bu? Yirko ne alakası kanka? Ne vuracağım mı geldi ya?
Ya sen benim üstüme nasıl havadan bomba atabiliyorsun ya? Ben senin balonu... Yok abi biz seni kaybedeceğiz ya bu evde. Kesin ya.
Adamlar Allahsız gibi oynuyor. Baba tanka bak. Ya ben senden baş edebilir miyim ya? Sanki. Puşt. Şuna bak. Adamın yarısına kadar indirdim canım.
Rico'ya bak oğlum. Delirmiş lan. Ben kimi öldürdüm lan?
Lan siz ne yapıyorsunuz? Kanka yukarıda. Yukarıda. Adam var.
Adam taktı bana. Of Allah'ım. Of. Vallahi ya. Kanka tanka yardım edin de. Kanka tank arabada arabada arabada.
E götürün oğlum aracı.
Verdim sadece. Aynı anda girecekler. Dikkatli olmalıyız. Aa tut salacağım beni. Ah siktir be.
Abi sniper sıkıyor. otuz tane şey yapın ha. Bu arada yirmi saniye dayanın.
Bakacağız artık. O adamı vursaydım iyiydi.
Sen adamlar sadece can, can ver yeter yani. O tanka manka.
Öldüm, aldılar iki kişi beni. Gel, ne ne yazıyor? Lütfen lan.
Lan sniper beni havada vuruyor bak, bu sniper ile ha.
Ah siktir. Adamlar aldı valla.
Aa,
Bir kişi mi? Sadece iki kişi. Bir, üç falan. Nereden lan bu çıkış?
götürürler ki. Allah'ım ya. Al işte şimdi bir dakika dayan amına.
Ka Allahsız gibi bu ne am? Amcık ağızlılar ya.
Ya bak bu sniper harbi hile bu arada. Aracı götürüyorlar. Şu aracı harbi sikeceğim bu aracı ya. Bak bak aracı nasıl götürüyor bak pişlere bak.
Bu arada canım dört ha.
Verdim. Kan sniper var dışarıda, çıkmayın. Barış, canım veremem sana. Uzaktasın.
Oğlum ya siktir git. kırk saniye dayanın.
Kanka tank bende buga girdi bu arada.
Şu araç baya baya geri gitsin zaten yeter o bize.
Tank aldılar. Kıydık.
Bak aracı götürüyorlar bak.
Abi kim aldı beni? Kim aldı?
Ya senin ben tuzağına sıçacağım şimdi ya. Aracı almamız lazım şu an. Yoksa ka- kaybedeceğiz yani. Ya ya kazanacağız ya kaybedeceğiz. İkisinden birisi.
Hadi.
Adamları iyice öldürmemiz lazım. Heh, kazandık.
Hadi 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 hadi. Aldık. Helal be.
Ha.
Aldık bu eli de. Güzel maçtı.
Amına koduklarım sizin. Amına koduklarım
Kim acaba M V P? Sensindir.
sizin. Ben değilim.
Tanktır o zaman. Yok. Bu ne alaka ya?
Ya abi harbi şaka gibi ya.
Oha.
Adam havada üstüne bomba atıyor, ben ölüyorum. Bu nasıl mantık? Canım da fazlaydı bakayım yani bombadan tek yedim.
Güzel. İki kere üst üste kazandık, güzel bir maçtı. otuz dakika oldu. Hiç kırpmadan yüklesem mi acaba Barış? E, sadece o şeyi kırpsam. Hı? Yeterli mi otuz dakika?
Neydi? Ya sen en iyisi bir beş dakika kırk ya yirmi beş dakika olsun. otuz dakika fazla.
otuz dakika şu anda. Maksimum beş dakika kırpsam. Yani yirmi beş olacak.
Tamam adam bir kapanış yapak öyle kırparsın.
O, kapanışı nasıl yapak?
Ya burada yaparız işte, ne olacak Allah Allah sanki. Hiç mi oyun oynamayacağız sanki?
İyi tamam o zaman. Arkadaşlar. E, bu arada benim karakteri aldılar.
Vay şerefsizler.
Neyse. Tabii tabii neyse.
Hadi yap kapanış.
Arkadaşlar harika bir maç oynadık. İki el çok güzel geçti.
Aynen.
Gelecek videolarda görüşürüz. Bunun gibi daha çok video gelecek. Her el başka bir maçta çok güzel oynanışlar.
İnşallah gelir, inşallah gelir.
Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı ve Discord sunucumuza isterseniz gelmeyi unutmayın. Orada takılıyoruz, oyunlar falan oynuyoruz eğlencesine. Kendinize iyi bakın. Barış kendine iyi bak. Katıldığın için thank you.
Fuck you.
<laughs> Hadi bay bay.